Pençesi tüm hakların sırtında. Erkek şiddeti hayatımızın her alanında kadınların üzerine çöken bir gölge. Almak istediğimiz kararları bir bir engellemek için hayatımızın her yerine nüfuz etmiş durumda. Aynı zamanda bugün ülkede milyonlarca işsiz, milyonlarca güvencesiz ve milyonlarca şiddete uğrayan kadın var. Dünyada kapitalizmin daha fazla kar, sermaye ve sömürü hırsı için emperyalistlerin savaşlarında ölümle, yoksullukla burun buruna. Bu sene Dünya Kadınlar Günü'nde meydanlarda bunlara karşı mücadele etmeye devam edeceğimizi haykırmak için buluştuk. iki bin yirmi bir yılında kadınlar yine yakınlarındaki erkekler tarafından öldürüldü. iki bin yirmi iki yılının bugüne kadar geldiğimiz günlerinde bu devam etti. Artık kadınlar kolay öldürülebilir görüldüğü için sokak ortasında hiç tanımadığı erkekler tarafından şiddet görebiliyor ya da öldürülebiliyor. Kamusal alanlarda dahil kadınların, L G B T plus'ların güvenliği tehlikede. Aynı zamanda yüksekten düşenlerimiz, dosyaları intihar diyerek kapatılanlarımız var. Şüpheli kadın ölümleri her geçen gün artıyor. Kadın cinayetleri boyut değiştirerek vahşileşiyor. Çocuk istismarcıları ellerini kollarını sallayarak dışarıda geziyor. Tüm bunların yanında İstanbul Sözleşmesi etkin uygulansaydı bunların hiçbiri yaşanmayabilirdi. Siyasi iktidar ise bunların hepsi yaşanırken sadece oturup izlemeyi tercih etti. Ek gelir diyerek görüldükleri için eşdeğer işe eşit ücret alamayan kadınlar var. İlk işten çıkarılan, güvencesiz ve esnek çalıştırılan milyonlar var. Patronların çıkarları için hazırlanmış kodlarla hakkını istediği için işten atılan yüzlerce kişi var. Ve her geçen gün sayıları artıyor. Faturalarımız ödeyemeyeceğimiz kadar yüksek. Tencerelerimizin içi boş. Eğitim hayatında sorun yaşayan kız çocukları, baskılanan ve zorluklardan dolayı üniversiteye gidemeyen genç kadınlar var. En temel ihtiyaçlardan gelen zamlarla birlikte artık yoksulluğun pençesinde yaşıyoruz. Ped, tampon gibi temel ihtiyaçlarımız bunlara ulaşamayan milyonlarca kişi varken lüks tüketim sayılıyor. Tüm bunların yanında nafaka hakkımız tartışmaya açılıyor. Süreli nafaka taslağını önümüze getirenler nafaka fonunu önümüze getiriyor. İyileştirme adı altında haklarımızın gasp edilmesine izin vermeyeceğiz. Tüm bu yaşananlar karşısında bu gidişatı değiştirmek için umudumuz var. Eşit ve özgür yaşamak için bir gün değil, her gün mücadele eden kadınlar az değiller. Siyasi iktidarın tüm gerici hamlelerine karşı mücadele eden L G B T plus'lar hiç de az değil. Ekmek kuyruklarından yağ kuyruğuna girenler az değiller.
Bunun karşısında derinleşen yoksulluk karşısında ses çıkaranlar, yoksulluğun sebebini kavrayıp mücadele edenler hiç de az değil. Sefalet zamlarına karşı birleşen, sendikalı olmak için bugün birçok iş yerinde mücadele eden emekçiler az değiller. Özgürlükler ve gelecekleri için mücadele eden gençler hiç de az değil. Siyasi iktidarın toplumu yoksulluğa terk eden kadınları şiddetle baş başa bırakan tüm hamlelerini görenler az değiller. Önce İstanbul Sözleşmesi, şimdi de Medeni Kanun'dan altı bin iki yüz seksen dörde kadar tüm haklarımıza saldırabileceklerini farkında olanlar az değiller. Bunun karşısında kazanılmış tüm hakları için meydanları dolduran kadınlar ise hiç de az değil. İşte burada ve diğer birçok ilde meydanlardalar. Bizim umudumuz bugün.
Bugün Dünya Kadınlar Günü için buradaydık. Yarın ve diğer tüm günlerde mücadelemizi büyütmek için meclislerimizde buluşmaya devam edeceğiz. Siyasi iktidar öyle kolayca kazanılmış haklarımıza el koyamaz. Mücadelemizle karşılarında olacağız.